Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'daki siyah modem nasıl resetlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Modeminizi resetlemeye karar verdiyseniz yapmanız gereken oldukça basit. Modeminizin arkasında bulunan küçük reset düğmesini bulun. Bu bazen küçük bir tuş, bazen de bir delik içerisinde olabilir. Modem çalışır durumdayken reset düğmesine bir iğne ile basın ve yaklaşık on saniye kadar basılı tutun. Modemin markasına bağlı olarak değişiklik göstergesi, gösterse de genellikle ışıkların yanıp sönmeye başladığını göreceksiniz. Eğer bu şekilde gerçekleştirirse modeminizi resetlediniz ya da modeminize reset attınız diyebiliriz. Artık modeminiz fabrika ayarlarına dönmüş oldu. Kaydetmiş olduğunuz şifreler ve diğer özelliklerin hepsi sıfırlandı. Yeniden kurma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.